İnsanı ayakta tutan iki şey söyleyebilir misin?
Para ve aile bence. Ya aile zaten hani e, doğumumuzdan ölümümüze kadar yanımızda. Para da bence bizi hani yaşamamıza çok fazla yer oynuyor. O yüzden.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Memnun musunuz belediye başkanlığından?
Yani bazı sıkıntılar oluyor ama onun dışında memnunum.
Örnek verebilir misiniz?
Yani mesela hani çöp sıkıntısı çok fazla oluyor. Onun dışında e, parklar falan güzel yani. Onun dışında bir sıkıntımız yok.
Peki ne yapılmasını istersiniz?
Ne yapılmasını isterim?
Kayseri'de görmek istediğiniz.
Ee, daha fazla gezecek alan isterim. Onun dışında hani böyle yeşil alan daha fazla olabilir. Ya da böyle e, kültürel merkezler falan daha fazla olsa bence güzel olabilir.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüntünüzü yayınlayacağız. Konuşmak ister misiniz? Ne? Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Buyur.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Belsin'de.
Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Memnunum.
Teşekkürler. Kartımızı verelim.
Bismillah.
Sağ olun.
Talas'ta.
Memnun musunuz belediye başkanından?
Memnunuz.
Peki ne yapılmasını istersiniz?
Ben e, büyük şehirden şey istiyorum. Havaalanındaki e, otobüs yapılması lazım. Ser- servis yapılması lazım. Belediye otobüsüne bir saat önce varıyoruz havaalanına. Gerekirse bunu istiyorum.
Peki teşekkür ederiz.
E, oldu.
Kartımızı verelim size.
<laughs> Oldu.
Görüntünüzü izlemeniz için.
Biz yurt dışından geldik, Almanya'dan geldik. Torunumla gezmeye geldik. Hadi sen de konuş. Ve biz zaten gelip gidiyorum devamlı. Ben buradayım Kayseri'de.
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ha, Talas.
Memnun musunuz belediye başkanından?
Memnunum.
Ne yapılmasını istersiniz Talas'ta ya da eksik gördüğünüz bir şey var mı?
Vallahi yollar fena fena ya. Yollar yapılmasını isterim.
Yollar yapılmasını istersiniz.
Tramvay geçen sene oldu. Başarı daha tramvay bile gelmedi bizim oraya. Hızlandırması lazım yani.
Sağ olun. İlçede yaşıyorsunuz.
Ben Talas'ta yaşarım.
Memnun musunuz belediye başkanından?
Memnunum ya. Gayet güzel.
Hı hı. Ne görmek istersiniz Talas'ta?
Hani
Şu yapılsın dediğiniz bir şey var mı?
vallahi pek de bilemiyorum ama hani memnunum. Yani rica ederim.
Kartımızı verelim. Görüntünüzü izleyebilirsiniz. Sağ olun.
Melikgazi.
Memnun musunuz belediye başkanından?
Memnunum.
Ne yapılmasını istersiniz Melikgazi'ye?
Ya e, ba eksik gördüğümüz şeyler var.
Eksik
Bazı e, bizim gene de Melikgazi, Sakarya, e, Esentepe tarafında e, sokaklarda bazı sokaklar toprak yol olarak daha geçiyor. Mesela direkt sokak. Direkt sokakta e, yol yapılması gerekiyor. Orada bir çalışma yok, eksik. E, bir sürü orada boşluk var. Boş arsalara genelde harfiyet dökülüyor. Boşluk arsalara. Onların e, oradan temizlenmesi ve onların dökülme e, yapanlara engellenmesi.
Koyunbaba tarafında özellikle de. Ve oradaki e, Koyunbaba tarafında bir de şey yapılıyor. Besi var. E, hayvan e, besi yapıyor. O da koku yapıyor genelde. Bazı bu taraf şeylerde rüzgarın şey yaptığında e, şey yapıyor. Vatandaşı rahatsız ediyor yani. Eğer tabii ki özellikle yani hani bunu muhtara da söyledik ama bilmiyorum ne kadar söylendi, haberi var mı?
Buna çözüm bulunmasını istiyorsunuz.
E onlar da geçimini ondan sağlıyor ama artık şehir içinde kaldı. Şehir içinde kişilerin dışarı çıkmasını rica ediyoruz yani.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kartımızı verelim. Görüntünüzü tüm sosyal medya adreslerimizden izleyebilirsiniz. Teşekkürler. Hangi ilçede yaşıyorsunuz Kayseri'de?
Neyi?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ya bana soru sormayın.
Peki, teşekkür ederim. Teşekkür.
İlçede yaşıyorsunuz?
Ben Kayseri'de yaşamıyorum.
Nasıl buldunuz peki Kayseri'yi?
Çok güzel. Ben kırk senedir burada yaşadım. Sonra Şarkışla'ya taşındım. Yani çok güzel. Gelişmesi güzel. Bir de Suriyeliler olmasa.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kartımızı verelim görüntünüzü izlemeniz için. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Nasıl?
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Koca Sinan'da.
Memnun musunuz belediye başkanı?
Vallahi belediyeden memnunuz, bayağı iyi yani. Sıkıntımız yok çok şükür.
Seçim sonucundan memnun musunuz?
Seçim sonucundan memnunuz çünkü beklediğimiz gibi geldi. İyi yani hamdolsun. Allah zeval vermesin. <laughs> Rica ederim.
Kayseri Koca Sinan.
Memnun musunuz belediye başkanı?
Evet. Ahmet Çolak Bayraktar'a buradan sevgilerimle ve çok gurur duyuyorum.
Teşekkürler. Kartımızı verelim. Görüntünüzü izleyebilirsiniz.
Bazı.
Memnun musunuz?
Hiç gördüğümüz yok ki. Yani gelip de ne yapıyorlar ki hiçbir mahallede falan bir gezinti falan yapmıyorlar.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz? Yani
Ya hangi mahallede yaşadığım önemli değil, hangi mahalle olursa olsun yani herkes e, kabuğuna çekiliyor, bir daha e, çıkıp eşi, dostu, ne bileyim konuyu, komşuyu derler ya, ziyarette hiçbir tarzı bulunmuyorlar. Ya memnunluğu şöyle çalışabilirler ama yüzlerinde görseler iyi olur. Bir seçimden seçime çıkıyorlar. Öyle olunca da insanlar da şu bırakıyor ya, seçimde neden geliyorsunuz da seçim öncesi gelmiyorsunuz diye şeyler yapıyorlar. Serzenişte bulunuyorlar. Onu önlemek için aslında gezseler mahalle mahalle daha iyi olur diye düşünüyorum.
Kartımızı verelim. Kar, e, burada memnun musunuz belediye başkanından?
Koca Sinan ilçesi. Vallahi çevre hizmetlerine bakarsak memnunuz. Yalnız biraz daha aktif olunabilir mesela. Mesela şu e, gece şu çöp toplayanlar konusunda biraz rahatsızım. Başıma da daha önceden büyük bir hırsızlık geldi. Sokaklarda gece sabaha kadar kapşonlu, nereden geldiği bilinmeyen insanlar dolaşıyorlar.
Bütün geceyi uykusuz camdan dışarıyı seyretmekle geçiriyorum. Biraz o konuda rahatsızım. Aksi takdirde belediyemizin hizmetleri yeterli. Yollarımız güzel. Bazı hizmet ulaşmamış çevrede ufak tefek yerleşim merkezleri var ama genelde şehrin bakımı, temizliği iyi. Çöplerimiz toplanıyor. Her şeyimiz tas tamam. Herhangi bir sıkıntımız yok belediye konusunda. Sularımız akıyor. Doğru dürüst kesilmiyor bile. Kanalizasyonlarımızda bir sıkıntı yok. Belediye ile ilgili bir sıkıntı olduğu zaman telefon açıp aradığımız veya internetten başvuru yaptığımız zaman sonuç alabiliyoruz. Güzel, çalışmalar güzel. Biraz daha şöyle e, şehrin çevresindeki köyler, mesela ben Doruklu köyündenim. Orada e, bozulmuş köprüler, yollar falan var şu anda. Muhtarımızla görüşüyoruz. Bilgi verdiklerini söylüyorlar ancak biraz daha hizmeti şöyle biraz çevreye yayarlarsa daha memnun oluruz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Kartımızı verelim görüntünüzü izlemeniz için.
Sağ olun.
Sağ olun.
Fazla bilgim yok.
Ama gördüğünüz kadarıyla nasıl? Gördüğünüz kadarıyla nasıl?
Ha belediye ha birçok eksiklerini görüyorum. Mesela şu lambaları bile karayollarına şikayette bulunacağım.
Evet.
Lambalar direkt kırmızı, direkt yeşil.
Bu şekilde olmaz diyor.
Bu olmaz. Mutlaka e, sinyalizasyonu ayarlanması lazım. İkincisi bu özellikle trafik şeyini yani ben biraz felçli olduğum için zorluk çekiyorum. Lambalarda hmm, bu sinyalizasyon yanlışlığı olduğu gibi bir de yayaların e, algılayacağı şu alt tarafa yola yakın kısma yayaların göreceği lambalar konması lazım. Yani şu lambanın yeşil ve kırmızısını bu taraftan da görmeliyiz biz. Ben Bursa'da bunlar bu şekilde mesela.
Ama burada yok diyor.
Yok. Yani sanki e, Kayseri öyle bir anlatıyor ama değil.
Teşekkür ederim.
Değil mi? Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Burada Melikgazi.
Memnun musunuz belediye başkanından?
E, memnunuz. E, memnunuz.
Bir sıkıntı yok.
Ya sıkıntı yok evet abla.
Peki ne görmek istersiniz Kayseri?
Valla e, be- belediyenin biraz daha çalışmasını isteriz yani.
Ne açıdan ne?
E, ne açıdan söyleyeyim size? Yani park bahçe açısından. Bizim mahallemizdeki parklar bahçeler pek iç açıcı değil yani. Melikgazi Esenyurt Mahallesi. Öyle abla ya.
Teşekkürler.